Davasız edemedik, uzağa gidemedik. Her şeye alıştık da onsuz biz yapamadık. Nefus doymaz dünyaya, varsın itiraz etsin. Rahatlık ahirata, boşuna darlanmasın. Aha koy kardeşim omzunu omuzuma, kalkalım İslam için baş koyalım bu yola. Gözler şelale olsun seccadenin başına, mücadele edelim her yer İslam olana. Davaların hasina, Resulün mirasına, şeriat davasına dalalım ölasiya. Kimi canını koydu, kimi bahane sundu, birçoğu düşman oldu İslam'ın yasasına. Aha koy kardeşim omzunu omuzuma, kalkalım İslam için baş koyalım bu yola. Gözler şelale olsun seccadenin başına, mücadele edelim her yer İslam olana. Tevhidi olmayanın ahireti mahvolur, günahlarla dolanın yüreği tez yorulur. Hayırlarda koşanın eciri büyük olur. Çok düşünme kardeşim, zamanın fazla yoktur. Çok düşünme kardeşim, zamanın fazla yoktur. Aha koy kardeşim omzunu omuzuma, kalkalım İslam için baş koyalım bu yola. Gözler şelale olsun seccadenin başına, mücadele edelim her yer İslam olana. Gir kardeşim kolima, yolumuz uzun ama Rabbimiz bizimledir, korkunu at kenara. Yolun sonu cennettir, sabredesin zorluğa. Hedef Allah rızası, sakın şeytana uyma. Gir kardeşim kolima, yolumuz uzun ama Rabbimiz bizimledir, korkunu at kenara. Yolun sonu cennettir, sabredesin zorluğa. Hedef Allah rızası, sakın şeytana uyma. Aha koy kardeşim omzunu omuzuma, kalkalım İslam için baş koyalım bu yola. Gözler şelale olsun seccadenin başına, mücadele edelim her yer İslam olana.